Selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam. Kardeşim ya, ben sana bir adres sorabilir miyim? Anana sor. Nasıl anana sor? Ee, Menekşe Sokağı biliyor musun kardeşim? Seni hiç alakadar etmez. Ya ama benim toplantıya yetişmem lazımdı. Ne yapayım? Ya sen iyi olduğundan emin misin? Anana sor. Ne demek anana sor? Toplantıya geç kalacağım diyorum. Ne yapayım? Kardeşim sen beni delirtecek misin ya? Seni hiç alakadar etmez. Ne demek etmez ya? Beyin benim beynim değil mi? Anana sor. Ya kardeşim, annem İstanbul'da, nasıl sorayım? Ne yapayım? Bir de annem İstanbul'da diyorum ya. Ben iyice delirdim ya. Delirttin kardeşim beni ya. Ne yapayım? Allah'ım ya Rabbim ya. Adam üç kelimeyle hayatını sürdürüyor. Ne yapayım? Seni hiç alakadar etmez. Anana sor. Ne yapayım?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan?